Geleceğinize karar vermek istersiniz değil mi? Kim istemez ki? İyi bir geleceği herkes ister. Büyük bir evim olsun, iyi bir işim olsun, mutlu bir ailem olsun. Ama farkındaysanız çoğu insan gelecekte istedikleri şeyi gerçekleştiremezler. Çünkü odaklandıkları yer çok yanlış. Odak noktanız geleceğiniz olmamalı. İleri bakmak normal, orada sorun yok. Peki ya kendinize bakmayı düşündünüz mü hiç? Ne yapıyorum ben kendim için diye? Sen gelecekte çok iyi bir aile, iş ya da ev istiyorsun. Peki bunun için bugün ne yapıyorsun? Yarın için istediklerin, bugünden ne yapmaya başladın da yarın için bir şeyler istiyorsun? Konu artık yapabilirsin, başarabilirsin demekten çok daha ileride, bunun farkındasınız. İnsanlar geleceklerine karar veremez, alışkanlıklarına karar verirler. Ve alışkanlıklar da geleceklerine karar verir. Her sabah erkenden kalkıp çok çalışırsan geleceğin mükemmel olur. Her zaman aksatmadan spor yaparsan gelecekte harika bir vücudun olur. Akıllı çalışırsan gelecekte çok iyi bir işin olur. Ama sadece yattığın yerden bir şeyler istersen o olmaz. İşte şimdi anladın mı ne demek istediğimi? Mesele hedef koymak değil. İnsan geleceği için plan yapmalı. Ama bir icraat olmadığı sürece bu gelecek asla gelmeyecek. Düşünsenize ya, her gün dua ediyorsunuz. Allah'ım bana bir araba ver diye. Uğraşmadan o arabanın karşına geleceğini mi düşünüyorsun? Kader gayrete aşıktır sözü boşuna mı söylenmiş sanıyorsunuz? Emek olmadan yemek olmaz lafı boşuna mı sanıyorsunuz? Bir idealin varsa çalışırsın, ya öyle ya böyle. Ötesi berisi yoktur. İstemek yetmez, çalışmak lazım, koşmak lazım. Dayatılan sistem bu olduğu için değil, yaşamın gayesi boş boş oturularak bulunmaz. İstediğiniz şey çok fazla paraysa çalışmak zorundasınız. İstediğiniz şey çok fazla mutluluksa yine çalışmak zorundasınız. Kim ne derse desin. Nasıl konuşurlarsa konuşsunlar, ne yaparlarsa yapsınlar. İyi bir iş adamı olmak mı istiyorsun? Koş peşinden. Uzaya mı gitmek istiyorsun? Koş peşinden. Büyük ol, büyük yaşa, büyük oyna. Bizim milletimizin huyudur. Bir hayalini anlatırsın, sana onu yapamaman için bir sürü sebep söylerler. Dinlemeyeceksin. Ben bu olacağım diyorsan, onun için geceni gündüzüne katıp çalışacaksın. Hani diyorsunuz ya çok mutsuzum, boşluktayım, depresyondayım.
Kendinizi gerçekten adayabileceğiniz bir şey yok. Ama gelecekte ne istiyorsunuz diye sorduğumuz zaman her şeyi sayıyorsunuz. Bu mu istemek? Bu mu yaşamak? Sadece tüketici olarak yetişmeyin. Başkalarına aracı olmayın. Sizler bir bireysiniz. Ve bazı kararlar verip ona göre yaşamak sizin göreviniz. Hadi şimdi bu kez bir farklılık yapıp koca bir hedef tahtasına geleceğimizi yazalım. Ve bugün onun için çalışalım. Varınla, yoğunla, gecenle, gündüzünle. Bu seni ayakta tutacak olan şey olacak. Bu seni çok daha mutlu birisi yapacak. Daha özgüvenli, daha cesur. Daha önce bana bir söz vermiştiniz. Yine verin. Geleceğiniz sadece bir gelecek olarak kalmasın. Eylemler sadece sözde kalmasın. Yaşadığım için biliyorum. Gelecek planları yaparken bir bakıyorsunuz bir daha asla eskisi gibi olmayacak bir hale gelmişsiniz. O yüzden lütfen ertelemeyin. Doğan AKKÖK.